Sevgili kardeşlerim, Ayasofya Camii'mizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Hak cemaatini bol eylesin. Her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Bu camimizin yapılmasında emeği olan işçisinden mimarına, mühendisine katkı sunan dernek başkanımızdan bütün onun çalışma arkadaşlarına, burada yaşayan bütün kardeşlerimize hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim izninizle efendim. Buradayız efendim. Efendim teşekkür ederim.
Değerli misafirler, şimdi açılışımızın manevi hazzını taçlandıracak bir ana daha şahitlik edeceğiz. Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın imametinde öğle namazımızı eda edeceğiz inşallah. Öğle namazının ardından cami bünyesinde yer alan eğitim birimleri ve sosyal alanları birlikte gezme imkanımız olacak.
Ardından kompleksini yakından tanımak ve bu güzide yapının hangi ihtiyaçlara cevap verdiğini görmek isteyen tüm misafirlerimizi tanıtım turuna davet ediyoruz. Programımızın sonunda siz kıymetli misafirlerimiz için hazırlanmış olan ikramlar ve yemek servisine geçeceğiz. Tüm misafirlerimizi huşu içerisinde namaza durmak üzere camimize davet ediyoruz. Rabbim ibadetlerimizi kabul buyursun.